Köpek balıkları, ahtapot.
Hı hı.
Bir köpek balığı ve bir ahtapot kendi türü içinde insandan çok daha zeki. Çok daha değişik düşünebiliyor, çok daha farklılık şey yapabiliyor. Ama onun için yeterli olan o. Mesela orada da vardır o triune beyin diye bir şey var. Üçte bir beyinde.
Hı hı.
Adam diyor ki en ilkel beyin kertenkeledir diyor. Kertenkele doğan çocuğunu yer, bilmem ne şey yapar. Ya o kertenkele ya. Ona yetmiş milyarlarca sene, milyonlarca sene yaşamış, kendini idame ettiriyor. Sen dünyaya geleli daha bilmiyorum bir yüz bin sene bile olmamış, bilmem ne olmamış, yok olmak istiyorsun.
Yüz bin mi? Evet.
Kendini yok ediyorsun.
<chuckles>
Sen hangi akılla kendini bir kertenkeleyle mukayese edersin ya? Kertenkele senden çok daha üstün. Çünkü tabiata çok daha iyi uyum sağlamış, kendinden bekleneni yapıyor.
Ve doğaya zarar vermiyor.
Kerten, kertenkelenin matematik bilmesine gerek yok.
Doğru.
Kertenkele zaten yaşıyor yani. Amaç da o yaşamak.